Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, her gün olduğu gibi bugün de ekonomiye dair önemli gelişmeleri konuşmaya devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Merkez Bankası faiz indirdikten sonra dolar 8.95 seviyesine kadar yükselmişti. Tarihi zirve demiştik. Sabah o zirveyi de aştık. 8.97'ye kadar yükseldi dolar. Şimdi bizim yayın yaptığımız saatlerde de bu saatlerde 8.91'e kadar indi. Ama tabii yine büyük bir yükseliş söz konusu. Bu yükselişin bir sebebi var mıdır? Neden böyle bir yükseliş oldu ve bundan sonra ne olacak?
Bu yükselişin en önemli sebebi, birinci sebebi Reuters Haber Ajansı'nın bugün yayınladığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kavcıoğlu'na yönelik, Merkez Bankası'na başkanlığa yönelik güveninin azaldığı şeklindeki yorum. Birinci sebebi bu.
Evet.
İkinci sebebi Amerika'daki istihdam verilerinin iyi gelme olasılığının yüksek olduğu ve bununla beraber Amerika'nın piyasaya sürdüğü doları azaltma beklentisi. İkisi bir araya gelince Türk lirası rekor seviyede değer kaybetti. %1 üzerine değer kaybetti ve dünyada en hızlı değer kaybeden para birimi oldu. Hani Sayın Kavcıoğlu'nun bir açıklaması var.
Evet.
Ya biz faiz indirdik ama dünyada bütün para birimleri değer kaybediyor diyor. Oysa Türkiye'nin para birimi rekor seviyede değer kaybediyor. Hiçbir para birimi bugünkü durumda %1'e yakın değer kaybetmedi. %1 üzerine değer kaybeden tek para birimi Türk lirası. Bunları dikkate almıyorlar. Yani maalesef siyasetin ekonomiye karışıyor olması, ekonomiyi yönetenlere güveni azalttığı için Türk lirasındaki değer kaybı hızlanıyor. Bir ekonomik nedenlerimiz var. Şimdi üçüncü nedenimiz ortaya çıktı. Şimdi dünyada enflasyon yükseliyor.
Evet.
Avrupa Birliği bugün Lagarde'a baktığımız zaman Avrupa Birliği Merkez Bankası açıklamasına aynı benzer şeyleri görüyorsunuz. Orada da var. Ama maalesef enflasyon artık kalıcı hale geldi. Enerji fiyatlarına dünyada ekonomilerin dayanması ve enflasyonu eski %1'ler, 1.2'ler, 0.89'lar seviyesinde yıllık bazda tutması mümkün değil. Bunu herkes kabullenmeye başladı.
Evet.
Şimdi sokaktaki vatandaşa bunu anlatacaklar. Nasıl anlatacaklar onu Avrupa'da göreceğiz. Ama bu artış Türkiye'ye baktığımız zaman bunun üzerine iki etken daha var. Bir, ekonomiye siyasetin bulaşması ve bunun sonucunda da ekonomiyi yönetenlere kimsenin güvenmemesi.
Hı hı. Evet.
Bunlar çok net ve açık. Ve bu bize tabii ki dünyada yıllık %4, aylık binde 8'ler, binde 7'ler seviyesinde, binde 4'ler seviyesinde enflasyon gelirken bu ne oluyor? Ayda bizde %2'lere çıkıyor. 5 katı 6 katı yansıyor.
Doğru.
Maalesef bu durumda sanayici önünü göremez oldu. Bakın önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sanayici çok ciddi sıkıntılarını dile getirmeye başlayacak ki geçen hafta İstanbul Sanayi Odası, evet geçen hafta İstanbul Sanayi Odası başladı.
Ki açıklamalarında konuşmuştuk, evet.
Çünkü firmalar gerçekten darboğazda. İnsanlar bir gün kalkıyor, ikinci gün %1 Türk parası değer kaybettiği zaman malını %1 ucuza satmış oluyor. Ona dayanma gücü olamıyor. Şimdi böyle bir şey mümkün değil. Maalesef hala Ankara problemin faiz de değil, ekonomiyi kötü yönetmelerinde ve hızlı artan devalüasyonda olduğunu hala anlamış değil. Hala da anlamıyorlar. Kavcıoğlu'na bu yüzden herhalde bir niyetleri var ki Reuters kolay kolay yanılmaz bu haberler, bu tür haberlerde.
Gerçi Fahrettin Altun böyle olmadığını daha sonra tweet atarak anlattı ama yani ne kadar.
Ama kimseye de inandırıcı gelmedi. <laughs> Kimseye de inandırıcı gelmeyince ne oldu? 9, 8.90'ın üzerinde, 8.91, 8.92'ler oldu. 8.97'ye kadar çıktı. İnsanlara da manipülasyon yapmaları için ortam hazırlamış oldular. Yazık. Çünkü bu paralar sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesinden çıkıyor. Ha, maalesef böyle bir sıkıntı var yani.
Evet, evet. Peki Bayram Bey, geçtiğimiz günlerde de konuştuk. Kavcıoğlu'nun açıklamaları vardı. Siz de madde madde değerlendirdiniz aslında onu.
Evet.
Şimdi yatırımcılar da tabii onu dinleyen yatırımcıların da faiz indiriminin devam etmesi beklentileri oldukça fazla dillendiriliyor. Ne diyeceksiniz? Yine yani zaman su gibi akıp geçiyor. Önümüzde de çok uzun bir süre kalmadı yine Merkez Bankası'nın faiz kararını açıklamasına. Bu sefer ne olacak? Ne dersiniz?
Vallahi
Beklentileri karşılayacaklar mı? Yine bir indirime gidecekler mi?
bence yani indirime gideceklerdir. Yine söylüyorum. %80 indirim yapacaklar.
Ama ne kadar olacağı?
O da 100 baz puanı geçmez. Ama bunun da bedelini hep beraber enflasyon olarak, şirketlerde maliyet artışı olarak öderiz. Bu sonuçta hem halkın fakirleşmesine hem ülkenin fakirleşmesi anlamına gelir. Hem de şirketlerin sermayelerin yetersiz hale geldiği anlamına gelir ki bir süre sonra bu istihdama yansımaya başlar.
Evet.
İşsizlik giderek artmaya başlar. Bu daha büyük sıkıntılara neden olur. Maalesef yani evet, faizi düşürebilirler mi? En fazla 100 baz puan düşürürler.
Hı hı.
Eğer düşürürlerse de bunun ekonomik sonuçları çok ağır olur Türkiye için. Ama düşürme ihtimalleri %80, öyle söyleyeyim size.
Evet.
Umarım yapmazlar. Yani %80, 100 baz puan düşürdükleri zaman bu para biriminin yaklaşık %6-7 daha değer kaybetmesi anlamına gider Türk lirasının. %6-7 fakirleşmek demek, şirketlerin %6-7 daha sermayeye ihtiyaç duyması demek ve Türkiye'nin de enflasyonun %6-7 daha büyümesi anlamına gelir. Yıllık bazda bu çok ciddi sıkıntı. Mevcudun üzerine %6-7 daha koyduğunuz zaman artık her şey uçar gider yani.
Evet. Ki yılbaşı,
Maalesef bu yanlışlıklar olacak Türkiye'de yani. Maalesef yapıyorlar, yapmaya da devam edecekler gibi duruyor şu an.
evet. Ki yılbaşına kadar da devam edecek gibi görünüyor. Yani en azından beklentiler o yönde diyelim. Peki bugün ABD istihdam verilerine de odaklandı biraz. Herkes onu da bekliyorlar. Tabii yarın onu detaylı rakamlar ortaya çıktığı zaman programda değerlendiririz. Gerçi siz başlarken bir iki cümle kurdunuz bununla ilgili.
Evet.
Ne bekliyorsunuz? Tabii özellikle altın yatırımcısının gözü kulağı da birazcık bu verilerde.
Yani eştam verileri ABD Merkez Bankası'nın beklentileri doğrultusunda artış olarak gerçekleşecek. %90 öyle görünüyor. Bu da şu demek: Amerika piyasaya verdiği aylık 120 milyar doları azaltmaya kademeli olarak başlayacak demek. Bu sefer ne olur?
Evet.
Dolar ons bazında altın gevşemeye başlar. Dolar değerleneceği için. Altıncı bu işten bir miktar zarar edebilir. Eğer veriler o şekilde gelirse altın yatırımcıları ons bazında zarar edebilir ama Türkiye'de yani ons bazında düşse de dolar yükseldiği için mesela altın öyle Avrupa'daki gibi çok fazla değer kaybedecek durumu söz konusu değil.
Evet.
Bunun diğer sonuçlarına baktığımız zaman Türkiye gibi ülkeler, gelişmekte olan ülkeler para bulmakta zorlanırlar dolar arttığı için. Üretim maliyetleri şişer. İthalatları pahalanır ama üretim maliyetleri şişer, kaynak maliyetleri şişer. Şirketlerin değerleri hızla düşer. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ndaki şirketlerin değerleri de düşer. Ya da moda deyimiyle İstanbul Borsası diyelim.
Evet.
Ya da Borsa İstanbul. Niye bu kadar isim değiştirdiklerini anlamıyorum.
Borsa.
Ki İstanbul Menkul Kıymetler Borsası son derece iyi bir isimdi. Orada şirketlerin değerleri de düşer. Şirketlerin hisseleri 3 kuruşa gider. Bunu da yabancılar toplar. Biz Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yine fakirleşmiş oluruz maalesef.
Evet. Dönüyoruz dolaşıyoruz aslında bütün verilere baktığımızda cümlenin sonunda bizim biraz daha fakirleşeceğimiz anlamına geliyor değil mi? Bütün cümlelerin.
Maalesef yani şimdi bakın enerji verileri de geliyor. Enerji kullanmadığınız hiçbir şey yok. Ben şimdi başka bir şehirdeyim.
Evet.
Reçel üreten bir firmadayım. Buradan kazanlara baktığınız zaman hepsi enerji kullanıyor. Kazan imalatı yapan firmalar da enerji kullanıyor. Herkes enerji kullanıyor. Şimdi bu adamlar nasıl satacak mallarını? Mecburen gelen enerji fiyatlarını maliyetleri artı sermayesi kurtaracak şekilde artırarak yapmak zorunda. Başka şansı yok ki adam fakirleşir, üretim yapamaz bu sefer. Yani bunu Ankara'nın anlamamasını ben anlayamıyorum. Yani herhangi bir mahalle bakkalımız bile bu hesabı yaparken, herhangi bir çiftçimiz de kendi üretimini yaparken, bu maliyetlere bakarken Ankara'nın bunu yapmamasını anlayamıyorum. Hakikaten aklım almıyor. Gerçekten aklım almıyor. Neden yapamadıklarını ben anlayamıyorum. Anlatan varsa birisi çıksın anlatsın. Ya da birebir konuşalım. Ha bir de şuna da şey yapıyorum. Kavcıoğlu herhalde dünkü yatırımcı ve ekonomistler toplantısında kendi ekibini seçti. Ne Mahfi Eğilmez var, ne Şenol Babuşçu var, ne diğer ekonomistler var. Hadi biz davet etmeyebilir. Ama bu hesabı ortaya koyabilecek hiç kimseyi çağırmıyorlar. Soru da sordurmuyorlar. O zaman senin yaptığın basın toplantısının bir anlamı yok ki. Yani körler sağırlar birbirini anlar olmuş. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Yani şunun için güldüm. Bundan iki önceki toplantısında galiba hatırlıyorsanız onu da konuşmuştuk. Hani sorular belki yazılı olarak verilebilir ama Kavcıoğlu'nun önüne cevaplar da yazılı olarak verilmişti. Dolayısıyla Mahfi Eğilmez'i ya da sizi ya da işte saydığınız isimlerden birini çağırsalardı önünüze gelen soruları sormayacağınız için sizi çağırmamaları gayet normal diyorum.
Hayır, şunu da yapabilirler. Bizim yetiştiğimiz öğrencileri çağırsınlar. Biz onlara anlatırız, gider onlar anlatır. Hiç olmazsa çocuklara sordurmuş oluruz yani. Üniversite öğrencileri çağırsınlar. Tam bizi çağırmasınlar zaten.
Olsun. Sizin yetiştirdiğiniz öğrenciler de hazır eline gelen soruları sormayacaklardır.
Anlatabiliyor muyum?
O yüzden hiç <laughs> çağrılacaklarını zannetmiyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.